Miraç gecesinin gündüzünde oruçlu olalım mı? Öncesinde ve sonrasında oruç tutalım mı? Bir de Miraç gecesi hocamız hangi ibadetleri, hangi duaları tavsiye eder? Kılınacak bir namaz var mı? Hocam genel olarak en çok sorulan bunlar. Buyurun hocam.
Evet, yani öncesinde sonrasında oruçlu olmak güzeldir. Gayet güzel. Yani e, böyle bu sevgili Peygamberimizin bu mucizesinin gerçekleştiği günün öncesinde ve sonrasında oruçlu olmak ne kadar güzel şey. Zaten e, Recep ayı böyle bir mübarek aydır. Efendimiz de e, bu ayda oruç tutmuştur. E, bizim milletimizin kültüründe hele üç aylar diye vardır. Me- mecburi değil. Yani Peygamberimiz de üç ay boyunca tutmamış. Ama salihlerin adetleri denilir. Salihler üç ay boyunca oruç tutmuşlardır. Ama biz Miraç gecesinin öncesinde ve sonrasında iki gün oruç tutmuş olmamız ne kadar güzel. Yani kulum nafile ibadetle bana öyle yaklaşır ki kulumun görür gözü, duyar kulağı, yürür ayağı olurum. Rabbimiz böyle buyuruyor. Yani e, bugünlerde böyle ibadetler mecburi değil. Bakın oruç tutmamız mecburi değil. Ama buna rağmen yaparsak sevabı da belki farzdan fazla olabilir.
İnşallah.
Ve e, Miraç kandilini gelin evlatlarımıza anlatmalıyız. Yani milletimizin kandil simidi olur, bakın tebrikleşmeler olur, e, ziyaretleşmeler olur, hediyeleşmeler, geçmişlerimizi düşünürüz, onlara Yasinler okuruz, hatimler okuruz, e, sadakalar veririz, geçmişimizle, geleceğimizle barışık oluruz.
İnşallah.
Hele dünyada kırgın dargın bulunduğumuz insanlar varsa onlarla selamlaşırız.
İnşallah.
Sevgili Peygamberimiz size nafile namazdan, nafile oruçtan daha üstün bir şey haber vereyim mi? İki kişinin arasını bulmak. Kandil münasebetiyle kırgın akrabamız mı vardı? Hadi ya onu beraber bir ziyarete gidelim. Şu kırgınlık bitsin. Ne kadar güzel olur. Ne büyük sevap kazanırız. Bugünlerde böyle yapmalı. Ve kandilleri anlatmalı evladımız, çocuğumuz, kızımız, oğlumuz. Camileri sevdirmeliyiz, camilere götürmeliyiz. Bu programları takip etmeliyiz. Öteden beri bizim milletimiz böyle yapmış. Kandil denilmesinin sebebi bu. Mutluluk duymuş, minarelerden kandil yakmış, şehirler aydınlanmış, gönüller aydınlanmış.
Evet. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.